Yerde kulelere takılmış, robotlara takılmış makinalı tüfekleri, makinalı topları konuşurken şimdi biraz gökyüzüne çıkacağız. Türkiye'de uzun zamandır eksikliği hissedilen T yüz yirmi dokuz atakların yirmi milimetrelik makinalı topu artık Sarsılmaz'ın ve TUSAŞ'ın ortak girişimiyle birlikte yerleştirildi ve biz bunları da atak helikopterlerinde hem ihracatta hem yurt içinde görmeye başladık. Gelin isterseniz sizleri bir önce bir tanıyalım. Sonra gökyüzünde makinalı top ve yerdeki makinalı topun farkları nedir beraber konuşalım. Merhabalar öncelikle.
Merhabalar, ben Fatih Çevik. Sarsılmaz ve TUSAŞ ortaklığı T R Mekatronik'in genel müdürü olarak görev yapmaktayım. Size ürünlerimizi çok iyi ifade ettiniz. Ben bu şekilde başlayayım. Burada gördüğünüz atak topumuz geliştirmesini aşağı yukarı bir beş sene önce başladı. üç sene sonra prototipler, ürünler ortaya çıktı. Ondan sonra çok büyük bir kalifikasyon test sürecinde geçti ve seri üretim olarak da atak helikopterimize takıldı. Hem ihracatı hem yerli ve yüzde yüz milli bir sistem gururla taşınıyor diye düşünüyorum.
Hava araçlarına bir e, makinalı topun takılması, onun çıkardığı gazı, kovanı, sistemi, atışı çok da kolay değil ve çok da fazla kural var galiba.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ne olursa olsun ilk önce bir hava aracına sistem takıyorsunuz. Bunun için emniyet çok önemli. Atak helikopterinde bir miktar avantajımız var. Hani açıkta taşınan bir sistem olduğu için gazlardan çok fazla sistemler etkilenmiyor ama silahın kendisinin bakımı çok önemli. Bunu ifade etmek isterim. Bir silah sistemimizde teknolojinin en son noktasındaki alt komponentleri kullanarak daha güvenilir, daha iyi çalışan, daha hızlı tepki veren bir sistem yarattık. Bu sistemi de atak helikopterine taktık. Yani buradaki elektromekanik sistemlerimiz, kontrolcülerimiz, buradaki algoritmalar tamamen Türk mühendislerinin bir eseri. Uzun, ben size şöyle de söylemek istiyorum. Buradaki yaptığımız testlerde bir test silahımız doksan bin üzerinde mühimmat attı. Bir test sistemimiz tüm çevresel koşul testlerine aşırı sıcak, aşırı soğuk, termal şoklar, titreşimler çok, yani sekiz yüz on diye ifade ettiğimiz çevresel koşul testlerinin neredeyse tamamında başarıyla geçti. Havada yapmanın, size emniyetten bahsetmiştim, bir özelliği, eğer silahımız havada bir e, sıkıntıya uğrarsa ya da vurulursa sistemimizi helikopter güvenle insin, yerine oturabilsin diye acil durumlarda kullanılmak üzere alt sistemlerimiz var. Bu ne olursa olsun sistemi topu yukarı kaldıran ve orada kilitleyen sistemlerle donattık. Dolayısıyla emniyet açısından da güvenilir bir şekilde kullanılıyor. Bir,
Mevcut topla karşılaştırdığımız zaman yerli topu bir görüntü olarak üç namlulu yirmi milimetre ama fark olarak ne koydunuz ortaya?
bir kez fark olarak şunu söyleyeyim, daha yeni teknolojilerle şu anda hani buradaki elektronik kontrol birimi olsun, Ee, özellikle elektronik komponentlerde, yani biliyorsunuz bunların ömür süreleri bir on senedir, on sene sonra aynı komponenti bulamazsınız, tamir edemezsiniz. Biz buradaki tüm sistemleri tekrar günümüzün son teknolojisi çiplerle, kart tasarımlarıyla, e, aklımıza gelebilecek ne varsa modernleştirdik diyebilirim. Dolayısıyla daha güvenilir bir sisteme, çevresel koşullara daha dirençli sistemlere sahip bir ürün geliştirdik.
Yeni nesil daha verimli çalışacak ve tabii ki önemli olan bunu herhangi bir ihracat kısıtına takılmadan kendimiz üretebilmek. Bu açıdan da sizin yaptıklarınız çok çok önemli.
Burada kesinlikle haklısınız. Bizim silahımız yüzde yüz yerli ve millidir. İhraç kısıtına sahip hiçbir ürünümüz yoktur üzerinde. İstediğimiz her ülkeye Milli Savunma Bakanlığımız, ülkemiz izin verdiği sürece ihraç edebiliriz. Tabii bizim buradaki e, sistemimiz atak helikopteriyle beraber gidiyor. Onun bir ihracat kısıtını bazı ülkeler için ortadan kaldırabildiğimiz, e, ne, kaldırabilmiş olmamız nedeniyle çok çok mutluyuz.
Darısı özellikle motor konusunda yaşadığımız problemleri diyelim. Tabii siz, e, siz yirmi milimetre üç namluyu geliştirdiniz ve normalde bizim hava kuvvetlerinin envanterinde olan F dörtlerde, F on altılarda da kullanılan altı namlulu yeni bir sisteminde lansmanı aslında sanıyorum lansmanı ilk defa burada tanıtıyorsunuz.
Evet, evet. E, ben şöyle yapayım. Tabii bu üç namlulu, yani biz kendi adımıza büyük başarı kazandığımızı düşünüyorum böyle güvenilir tüm testleri geçtikten sonra. Zaten başlarken böyle üç dört sene önce kendimize koyduğumuz hedef vardı. Bizim bu silahın mutlaka daha güncel, daha güzel, daha yüksek atış hızlarına ulaşan bir versiyonunu yapmamız diye. İşte bazı vesilelerle o çalışmalara da başladık. E, sol tarafımda gördüğünüz, geçelim buyurun.
Şöyle geçelim isterseniz beraber. Burada da altı namlulu yine T R Mekatronik'in gerçekleştirdiği tasarım.
Evet.
Şu anda bu projede neredesiniz?
E, bu projede burada gördüğünüz silah aslında sahadan buraya bizim mühendislik testlerimizde kullanılan bir silahtır. Bizim T R Mekatronik olarak buradaki ürünlerimizin bir tanesi hariç tamamı ateş etmiş gerçek ürünlerdir. Ben onu, evet, barut var hepsinin üzerinde, onu söylemek istiyorum.
Yani barut, barut var üzerinde.
Bu sistemimizi de hava platformları için bir sene içinde nihai hale getirmeyi planlıyoruz. Burada göstermediğimiz aslında Türkiye'de bugüne kadar pek üretilmemiş bir kapalı çevrim mühimmat kutumuz da bununla beraber geliştiriyoruz. Ama hani onu bir şekilde açıklamayı birazcık daha, yani görselini göstermeyi birazcık daha sonlara bıraktık diyelim. Bu sistemimiz e, bazı versiyonlarda iki bin atımızıyla sınırlı kalacak ama hava savunma sistemlerinde biz bunu üç bin ile dört bin beş yüz arasında bir rejime oturtup özellikle yakın tehditler, böyle tek bir İHA ya da İHA sürüsüne karşı etkin kullanılacağını değerlendiriyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Şu anda ham silahımızın kendisini görüyorsunuz siz burada. Ama bir sonraki fuarımızda inşallah bunu bazı sistemlere entegre edilmiş şekilde gösterme imkanı bulacağız.
Şimdi çok gelişmiş füzeler var. İşte ısı güdümlü giden var, elektronik izleri takip eden, bunların karması çok acayip sistemler. Hatta ufacık A S R radarları bile bu füzelere entegre ediyorlar. Ama iş dönüyor dolaşıyor. Kovboyların birbiriyle düello etmesi gibi iş en son mermine elektronik karıştırmadan etkileniyor. Ne başka bir şey. Bir de önemli olan, şimdi bir drone düşün, düşüreceksiniz. Biraz önce de sizle sohbetimiz sırasında konuştuk.
Milyonlarca dolarlık bir füzeyi mi atarsınız on bin dolarlık drone'a, birkaç mermi mi ateş edersiniz? Bir de savaşın maliyeti var değil mi?
Evet, yani şimdi ben bunu da hani söylemek isterim. Böyle doğru, günümüzün hava platformları çok yüksek teknolojili e, mühimmatlarla donatılmış durumda. Hatta böyle ufuk ötesi yüzlerce mil öteden böyle hedefi etkisiz hale getirebiliyorsunuz. Ama her zaman bir ihtimal var ki birileriyle karşı karşıya kalma durumunuz da olabiliyor. Yani orada hem dogfight açısından, yani it dalaşı denen tabirle böyle onun açısından çok faydalı. Biraz önce de işte konuşurken sohbetimizde şey yaptık. Teknolojik değeri yüksek ama size karşı koyabilecek e, İHA'lara karşı hani milyon dolarlık füze yerine maliyeti çok çok daha düşük e, mühimmatlarla etkinlik sağlamak mümkün. Onun dışında eskort görevleri, uyarı atışları falan. Dolayısıyla her nesil savaş uçağında olması gereken bir sistem diye değerlendiriyoruz biz topu. Yani bizim yirmi milimetre topumuzda Türkiye'deki geliştirilen tüm hava platformlarında çalışmaya aday bir sistemdir.
Benim sorumu siz söylediniz. Demek ki ileride farklı yerli hava platformlarında da bu altı adet namluya sahip yirmi milimetrelik bunları göreceğiz. Bu arada e, farklı farklı çapta mühimmat kullanan, işte F otuz beş başka bir şey kullanıyor, Eurofighter başka bir şey kullanıyor ve geçmişten de gelen bir yirmi milimetre standardı var. Bunlarla da ilgili de biraz da izleyicilerimize bilgi verir misiniz?
Ben şöyle söyleyeyim, Amerikan menşeili uçaklarda F otuz beş hariç F yirmi iki, hani beşinci nesil savaş uçağı diyelim, F on sekiz, F on altı, F on beş uçaklarında yirmi milimetre altı namlulu bizim sistemimize benzer sistemler kullanılıyor ve gayet etkin olarak da kullanılıyor. F otuz beşin işte farklı bir macerası var. Neden öyle tercih yaptıklarını ben bilemiyorum ama hani kullandıkları mühimmatları tedarik etmek, şey yapmak ya da e, uçaklara entegrasyondaki testleri başarıyla geçmek sıkıntılı. Yani sıkıntıları olduğunu zaman zaman biz de haberlerden takip ediyoruz. Yani atılan mühimmatın kendi uçağının altında patlaması gibi haberler düştü yani şeylere.
Belki mermi küçük ama havacılık bir problem içerisinde, yumağı içerisinde çözmek gerekiyor. E, bu altı e, namlulu tasarım yere de uygulanabilir mi mesela?
Bu altı namlulu tasarım, yani hava platformları bizim için öncelikli ama biz hava savunma sistemlerinde yere konuşlu ya da deniz platformlarına konuşlu. Bunun için çalışıyoruz. Hani size biraz önce bahsettiğim bir sonraki fuarda inşallah sistemimizi, yani testlerini geçmiş, kendisini kanıtlamış şekilde. Hani biz gelecekte hayallerimizi de konuşuyoruz ama fuara genellikle hep testlerini gerçekleştirdiğimiz ürünleri getiriyoruz. O nedenle bir sonraki fuarda göreceğiz. Öncelikle hedeflerimiz hava platformları ve hava savunma sistemleri. Çünkü dakikada dört bin atım yapan bir silah da düzgün şekilde yönlendirilirse kaçıracağı bir hedef yok.
Şimdi gelin diğer tasarımlara da birer bakalım, neler var birlikte görelim.
Biraz havayı konuştuk ama şimdi biraz da yere inelim. Ayağımız yere bassın. Çünkü Sarsılmaz'ın hem yirmi beş milimetre hem otuz milimetre kara topları da İDEF'te sergileniyor. Şimdi buradaki teknoloji nedir? Nerelere konuyor? Araçlara kule içinde mi görev yapıyor bu silahlar?
Bu silah sistemlerimiz genelde uzaktan komutalı silah sistemleri diye geçen araçların üzerine konmuş kulelerde kullanılmak üzere dakikada iki yüz atım yapabilen, birden fazla beslemesi olan çift beslemeli diye geçiyor. Yani farklı mühimmat tiplerini yüklüyorsunuz. Hedef tipini tercihine göre kullanıcı tarafından seçilen mühimmatı hedefe atıyor. Aşağı yukarı iki bin metre, iki binin biraz üzeri, bazen biraz altı hedefin büyüklüğüne göre bir etkili menzili var. Dakikada iki yüz atım yapıyor ve yani yönlendirme sisteminin de performansına bağlı olarak aslında hani bu top ailesinin sniper'ı diyebiliriz. Yani dağılımı çok düşük, çok yüksek hassasiyetli mühimmatlar atabiliyor.
Daha önceden ülkemizde yirmi beş ve otuz milimetre konusunda ülkemiz sınırlarında yapılan bir tasarım var mıydı? Sarsılmaz bu açıdan bir ilk mi oluyor?
Şimdi daha önce lisans altında üretilmiş silah sistemleri var ülkemizde biliyoruz ama bir şekilde onlar daha sonra yerleştirip, millileştirilip böyle seri üretim haline getirilmemiş. Şimdi T R Mekatronik firması yani bu anlamda bir ihtisas şirketi olup tamamen yerli ve milli tasarımları ülkemizde üretip yani artık bunun sürekliliğini sağlamamız gerektiğini düşünüyoruz. Bu nedenle tüm eforumuzu teknolojiyi özümsemek, üretmek ve yerleştirmek, millileştirmek özelinde kurduk. Daha önce olanları bilmiyorum ama bizim silahlarımız kesinlikle yüzde yüz yerli ve yüzde yüz millidir. Üzerinde kullanılan elektrik motorlarından her şey tamamen Türk mühendislerin eseridir. Özellikle namluları işlemi, içindeki kaplama prosesleri çok özeldir. Bunları biz kendi bünyemizde yapıyoruz T R Mekatronik olarak. Yani bir know-how geliştiriyoruz. E, bu nedenle çok önemli bir misyon yürüttüğümüzü düşünüyorum ben Türkiye adına. E, çok önemli. Biz bunu bugün istediğimiz ülkeye, istediğimiz dost ülkeye ihraç edebilecek kapasiteye sahibiz. yirmi beş milimetre sistemimiz seri üretimde. Seri üretim teslimatlarımızla başladı. Bunu da gururla söylemek istiyorum. E, otuz milimetre sistemimizde atışlı testlerimizi mühendislik anlamında bu sene içinde tamamen silah haline getirilmiş testlerimizde gelecek senenin işte, e, Haziran-Temmuz ayında tamamlamayı planlıyoruz. Onu da e, arayüzlerini biz aynı tutuyoruz platformla. Aynı platformlarda kullanılacak halde getirmeyi şu anda en temel amacımız.
Şimdi yirmi beş ve otuz milimetre dediğimiz zaman beş milimetre var arada. yirmi beş neye odaklanıyor? otuz milimetre neye odaklanıyor? Biraz farklarını anlatır mısınız?
Yani buna şöyle örnek vereyim ben. Dünyada aslında en fazla üretilen bu kalibrelerde, yani dediğiniz zaman bir aile en fazla üretilen silah sistemi yirmi beş. Yani hafifliği, mühimmatının kolay bulunması, yüksek atış hassasiyeti ve hani birçok farklı platforma takılabilmesiyle hafif olduğu için yirmi beş milimetre aslında en önde koşan unsuru diyelim bu ailenin. Ama birazcık daha uzağa ateş etmek istediğinizde belki deniz muharebesinde, çünkü hani e, karasal alanda savaş yaptığınız zaman hep düz arazileri bulmak kolay değil. Yani hedefleriniz her zaman böyle iki buçuk üç kilometrede olmuyor ama denizde birazcık daha müsait böyle uzun menzilli atış yapmaya. Deniz sistemlerine, evet, deniz sistemlerine geçtiğiniz zaman birazcık daha uzun menzile ihtiyacı oluyor.
Dalgayı saymazsak.
Aslında bu yirmi beş, otuz, otuz beş kalibreler de bir anlamda hani oradaki ihtiyaca göre şekilleniyor. Ama bu her zaman şey, kalibre yükseldikçe taşıyabildiğiniz mühimmatın doğru etkisi artar ama sayısı azalır. Yani bir araçta atıyorum iki yüz tane yirmi beş milimetre mühimmat taşıyabiliyorsanız otuza çevirdiğinizde bunu bu yüz yirmiye düşer. otuz beşe çevirirseniz altmışa düşer. Dolayısıyla tabii mühimmatların fiyatı da, yani bunlar tamamen ihtiyaçların değerlendirilmesine göre yapıyor.
Fiyatı da artıyor galiba.
Biz T R Mekatronik olarak yalnız hangi ihtiyaç varsa bunu tamamen yerli ve milli geliştirmek üzere hazırız. Yani tüm ihtiyaçlara cevap verecek imkan ve kabiliyetlerimiz artı mühendislik yeteneğimiz var.
Burada yeni yeni ürünler gördük. altı namlulu yirmi milimetre, otuz milimetreyi gördük. Galiba bir sonraki fuarlarda o aile biraz daha genişleyecek gibi görüyor. Sizlere başarılar diliyorum. Testlerinizde, çalışmalarınızda ürünleri yerleştirmek ve bunları ihraç ederken kısıta uymamak açısından yaptığınız tüm çabalar için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Daha sonraki fuarlarda görüşmek üzere yeni ürünlerimizle.